Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçın. Bugün sizlerle birlikte Türk bayrağı yaptık. Destiny'den yirmi dokuz Ekim olduğu için bugün Türk bayrağı yaptık bizim ekiptekilerle. Bence gayet de güzel oldu ve oyuna girmeden önce Allah belanı versin yaratıcı moda hiç girmedim. Netherite yaptım. Tamamen okçu masası da bunlar da filan, da bu iki böcek de filan. Sadece şu game mode'dan beyaz yünle kırmızı yünümüz kaldı. Bunların hepsini kendim yaptım. Ama ve lakin kanıtlayamam size, yapacak bir şey yok bu konuyla alakalı, inandıramam yani sizlere. Bizim şimdi abi önemli olan tek şeyimiz var buradaki Nether'a gitmek. Ama ve lakin şuranın koordinatını kaybetmek istemiyorum. Buraya koskocaman bir kale yapacağız. Şöyle şuraları toplam dolduracağım full betonla. Yani doğallığı yok edeceğiz. Ha, elmas bulsak da iyi olur tabii ki. Netherite kazma da iyiymiş de onu yeni fark ettim ya, siz düşünün. Bakırlar filan da lazım olur. Şimdi daha da hızlı kazıyoruz ki daha da iyi olalım. Bir saniye. Devam. Nerede inmiştim lan ben? Ha, birden bir abim geldi abi de. Şimdi benim buradan abi bir sürü taş toplamam lazım ki. Evet. Allah kahretsin ya. Şimdi biz nereden çıktık? Ve nasıl çıkacağız? Yuh. Oradan oraya taş atmaya atsam ne olur? E koyulmuyor. Ananı sikeyim, burada da mı zombi vardı? Ha siktir. Sakın sakın. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yemek ya abi. Ya siktir git ya. Şöyle durdursam. Ya chat, ben buradan bir kurtulayım. Ya birden nasıl giderdik ya. Üf, buranın taktiği varsa yorumlarda yazın. Ben hemen buradan çıktım. Evet çıktık şimdi. Şu iki sandığı abi toplam altmış dokuz yirmi dört kırık taşları toplayacağız ve e, şöyle kare yapacağız. Bu büyük ihtimal iki bölümden oluşur. Şimdi biz aşağıya bir inelim. Yemeğimiz de var. Allah çok şükürler olsun. Bayağı bir kazdığım için game mode almadık. Hile yapmayı sevmem oyunlarda. Zaten sohbet chatim bilir. Sadece bir kere hile yaptım. Yalan söylemeyeceğim burada. Türk bayrağını yaparken hile yaptık. Çünkü o kadar yün toplayamazdık abi. Bunları siz de iyi belki kötü biliyorsunuzdur. Toplayamazdık o kadar yün. İmkanı sıfırdı.
Ben de hemencecik yaptım. Ben sizi buradan direkt e, sandığı fulllediğim yere getireyim. Çünkü biz büyük bir ev yapacağız, merak etmeyin. Evet chat. Çok iyi bir taş kazımı yaptık ve burayı toplamlaştırmaya çalıştım da şunu itiraf edeyim. Yayında yaptığımız bayrak maalesef Creeper tarafından patladı. Bir şey deniyordum yaratıcı modda, maalesef patlattım. Dedim ki sonra yaratıcı moda almayayım diyecektim. Tekrardan bu yünleri toplayamam diye yaratıcı moda aldım. Yani siz şu anda bu e, şeyin yeniden yapılışını izliyorsunuz. Bir tık değişik gelmiş olabilir. Ya hasta mısınız abicim? Bir gidin ya. Hah. O yüzden yanlış anlamayın. Hatta şuralar falan kırarım ki daha da iyi olsun. Şöyle daha da iyi oldu ya. Net net bak. Şöyle yaptık. Beyaz beton. İşte bu. Şöyle yapacağız. Bir de şöyle yapacağız. Tamamdır. Ki bir tane de kolon yaptık mı tamam. Ne güzel şöyle çıkabileceğiz. Bence çok iyi bayrak yapımı ya. Harbi harbi bak. Bayı domuzu gibi azdım şimdi <laughs> yapamayacağım. Ha bazı arkadaşlar da benim küfürüme takılıyormuş. Ona tek söyleyebileceğim cevap, orada bir tane yeşil buton var arkadaşlar. O butona tıkladığınızda benim ismimi bir daha görmeyeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz de bana hangi pis sıktı? Eğimim iyidir arkadaşlar bu arada. Acımam eğimde. Hatta şöyle bir şey yapayım mı? Bu abone olanlara gelsin. Bu mızrak her zaman gökyüzü ve masmavi olacaktı. Fakat Türk bayrağımıza dokunamayacaklardır. Nereye gitti lan o abi? Gördüm. Koş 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 koş. Koş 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 lan koş. Muza yalnız bayağı ileri attım, onu bulamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Niye bugün kısa oldu? Hastayım bir tık. Yorgunum. O yüzden yani buraları da kıracağız. Buraya net ve iyi bir kare yapacağım. Tüm ağaçları falan kıracağım. Şimdi uğraşmak istemiyorum çünkü boğazlarım ayrılıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye amigo. Hadi bay bay.